Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapı kapışmasıyla birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımda CoolSundew var. Yani Tunan var. Dostum, videoyu 2 dakika bölüyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutma. Hadi o zaman videoya geçelim. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün yapı kapışması yapacağız Tuna'nla. Yapı kapışmasında binalar inşa edeceğiz vesaire vesaire. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, yazdım ki. Evet arkadaşlar, yapacağız ki yapacağımız şey arkadaşlar, buradan bir kağıt seçeceğiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kağıtta isimler yazacak, ne inşa edeceğimizi söyleyecek. O yüzden hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3. Arkadaşlar ev çıktı. Ev çıktı arkadaşlar. Bakayım diyor arkadaşlar. Bir kontrol. Kalite kontrol. <laughs> Kalitesi iyi mi la? Tamam, başlayalım. Arkadaşlar turuncu alan onun, mavi alan benim. Hemen ilk önce malzeme. Arkadaşlar benim malzemelerim bunlar olacak. O zaman başlayalım hemen. Bu arada arkadaşlar bu trollü bir yapı kapışması. Trollü yani. Bakın mesela burada değil de yakında birazcık trolleyeceğim. İlk önce birazcık inşa edelim. Ki yapalım, kazanalım yani. Üstte çok garip bir şey var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tunan el hareketi yaptı ve yağmuru durdurdu da. Maşallah el hareketi yapmasını öğrenmiş. Yoksa o Borolo mu? Ne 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 ne? Tövbe. Gördüğünüz gibi ilk şeyimiz bu arkadaşlar. Tuzağımız. İlk önce birazcık evimizi yapalım. Ev, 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 ev. Arkadaşlar ev canım ev. Bu ev benim canım evimdir. Çok zor yaparım ben ev. Nasıl bir ev? Nice ev. Cücük ev. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle hemen camını koyalım. Şöyle devam.
Evet arkadaşlar, tekrar bir teknik aksaklık oldu. Ama döndüm. Şöyle bir tane pencere. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane. Evet arkadaşlar, zeminini de yaptım. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Kaydı unutmuştum maalesef ama şimdi ilk trollümüze geçiyoruz gördüğünüz gibi. Burada bir yumurta yerimiz var. Yumurta koyacağım buraya sonra. Bir saniye yumurta alayım. Şimdi tavuk derken maşallah. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. La. Arkadaşlar ne oluyor lan? Kendi kendine çalışıyor ha. Ne oldu? Bismillah. Arkadaşlar bismillah. Arkadaşlar. Sen mi yaptın diyor. Hayır ben yapmadım. Hayır hayır. Ben yapmadım. Niye bunlar böyle? Sonra ikinci trollümüze geçeriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle de yapalım. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aa diyor falan diyor. Bunu siz istediniz. Arkadaşlar ya ne diyor ya bu? Saçmalıyor galiba. Klein ne alaka? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir tane ev oldu. Tatlış tatlış. Hemen içeriye eşyalarını koyalım falan. Yapalım. Ne diyor anlamadım ki ya. Hemen şöyle bir tane de yatak. Benim evim hazır arkadaşlar. Mis gibi oldu. Şimdi onu trolleme sırasında. Arkadaşlar görünmezlik iksiri alayım. Hemen içeyim arkadaşlar. Uy. Şimdi yerine gidelim. Bak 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 ne yapıyor? Böyle yapalım. Bak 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 bak.
Ne yapıyor arkadaşlar? Bak bak, gizli gizli yol yapıyor. Ben de burasını yaparım ha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok komik. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen süt. Hı hı, mis gibi. Bak bak bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Buradan yol açmış şeylere bak. Şimdi arkadaşlar geri yerine gideceğim. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Lan diyor. Troll troll troll. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şaşkın. Görüyor musun? Muz arkadaşlar. Kendi kendine bazen yapar. Bak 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 bak. Ne yapmış? <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok komik. Ne? Gerçekten. Bak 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 bak. O da beni trollüyor, bak bak. Ne yaptı? Nerede lan bu? Kapımı kırmış. Hayrıza bak. Lan. Ondan trollüyor. Arkadaşlar ben onu trolleyecektim. Çocuk beni trollüyor. Bitti mi? Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi troll yapma falan diyor. Ben yapmıyorum aslında ama yapmıyorum, beni suçluyor bütün hayvan cahili diyeceğim şimdi. Yazık. Yazıyor bak bak.
Arkadaşlar sadece izleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yardım ediyorum. Yardım da edebilirim, etmeyebilirim. Allah'ım sen beni koru falan diyor arkadaşlar. <laughs> Tövbe tövbe. Ne diyor lan be? Halüsinasyon görüyorum galiba diyor. <laughs> Arkadaşlar büyük troll. Ay bana bir şeyler oldu. Çocuk bayıldı. Lan bayıldı. Çocuk bayıldı. Arkadaşlar Tunağım bayıldı. Allah rahmet eylesin. Geçmişine rahmetine. Aa! Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük troll. Troll troll. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şey bana bir şeyler oluyor. <laughs> Arkadaşlar ölecek çocuk şimdi, ölecek, <laughs> öldü. Çocuk Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Allah'ım Allah rahmet eylesin, amin.
Çocuk. Alo. Lan çocuk. <laughs> Arkadaşlar kafasını vereceğim arkadaşlar mis gibi alır. Çıkıyor bu ne? <laughs> Hello. Bana hasret soruyor. Arkadaşlar kendi bölgeme çekirdim. Gördüğünüz gibi yine kaydetmeyi unutmuştum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir ev oldu çocuğun. <laughs> Benim de evim. Yani idare eder. Kendimin. Hadi bir açık uyuyalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ben biraz uyuyakaldım. Evinin bitirmesi ne kadar sürdü Allah bilir. Gideyim de şunun evine bakayım ya. Evet arkadaşlar bayağı iyi olmuş. Oo, nice. İyi yapıyorsun evi. Bayağı iyi. Neyse ben yerime geçeyim. Arkadaşlar benim ev çok sade kaldı ya. Neyse yenilik yapayım.
Arkadaşlar biraz saçma oldu gibi ama neyse. Arkadaşlar gizli gizli bir yana gideceğim. Hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel yapmış Tuna'nın. Tuna'nın ev yeteneği çok iyi. Merhaba, ben Burak. Ben Bulok, ben Bulok. Ben Bulok da ben Bulok. Ben Bulok da ben de Bulok. Arkadaşlar şimdi trolleyeceğim. Kapısını açıp açıp kapatacağım. Arkadaşlar troll troll troll. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada biri yürüyor. Bismillah. Vaa. Arkadaşlar bak kızacağım diyor. Özür dilerim kanka. Kanka. Kanka özür dilerim kanka. Ev. Kankam bu ev. Habes maymun. <laughs> Lan yürü. Yürü lan yürü. Yürü artık. Habeş ne? Maymunu. Bir de gülücük atıyor. Ya senin maymun sen. Sen maymunsun lan. Senin evin. Maymun. Maymun seni. Bir şey yok ya kanka, bir şey yok. Yok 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 yok, ben seni trollemedim. Yok yok. Yok ben seni trollemedim kanka. Ne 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 ne. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Arkadaşlar acil acil acil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Lan ne vuruyorsun?